Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte annemin telefonundaki oyunlara bakıyoruz. Tabi bu oyunları kardeşimle ben indirdim. Şimdi Altın Koç Tom diye bir şey var. Bunu oynayalım. Tabii ki de bu kardeşimin oyunu. Oynamıyorum ya da vazgeçtim. Ee, şimdi burada Candy Crush var. Kendi yaşlarımızdaki oyunlara bakalım biraz. Evet arkadaşlar, bunu birazcık az oynamışız. Hatta bayağı az oynamışız. Şimdi burada bir
Tasty.
Arkadaşlar bir de telefonum var mı derseniz, benim telefonum yok. Şu anda annemin telefonunda video çekiyorum. Ee, arkadaşlar bir de on aboneye ulaşırsak yüzümü göstereceğim.
Sweet.
Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar.
Tasty. Sugar Crush. Divine.
Arkadaşlar bir de her oyundan bir el oynayacağız.
Sweet.
Evet, bir el oynadık. Şimdi çıkıyoruz. Başka hangi oyunumuzu oynayalım arkadaşlar? Hmm. Şimdi de burada başka oynayacak oyun, oynayacak oyun kalmadı arkadaşlar. O yüzden buradaki oyunlara bakalım. Ha, şimdi şurada D L S var. Buradaki hesabım pek iyi değil. Aa. Neyse arkadaşlar. Buna hiç girmemişim. Şimdi bir de Fugu oynayalım. Arkadaşlar bu arada azıcık annem azıcık ben oynuyorum. Babam bu oyunda acayip iyi bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar bir de evimi de göstereceğim. otuz aboneye ulaşırsak. Arkadaşlar direkt aklıma geldi. Oo, Alice.
Olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar bulamadım. Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi şunları biraz silelim. Hı. Arkadaşlar, e, Akinator oynayalım birazcık da. Şimdiki ünlümüz e, Akinator. Ha. Akinator neredesin Akinator? <laughs> Tamam. Arkadaşlar şimdi şimdi Lewandowski'yi soracağız. Bakalım bilecek mi? Karakterin yabancı. Evet. Karakterin futbolcu mu? Hayır. Karakterin Portekizli mi? Hayır. Çünkü Lewandowski Polonyalı. Hayır. Hayır. Ee, bir, herhalde yaşamadı. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Evet. Arkadaşlar bildi. Lewandowski. Arkadaşlar en sevdiğiniz futbolcu kim? Yorumlarda yazın. Benim en sevdiğim futbolcuyu arkadaşlar yanlışlıkla videodan çıkıyordum. Arkadaşlar aha şimdi en sevdiğim oyunu göstereceğim arkadaşlar. Kardeşimin oyunlarını e, göstermedim. Onu kar kardeşimle birlikte çekeriz. Ama ben bu oyunu çok seviyorum. Arkadaşlar bir de benim tabletim var. E, o, onun da bir hesabı var. O e, o kanalda görmek isterseniz e, oradan da video çekeceğim. E, bu oyunu da oynayıp bitireceğim arkadaşlar videoyu. Öldüm arkadaşlar. Çok üzücü bir an arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyoruz. Arkadaşlar e, isterseniz like atın, isterseniz abone olun, isterseniz e, paylaşın. Yani böyle arkadaşlar. Benim elimden gelen de bu. Tabletimde oyunlar daha fazla. Bir de orada daha güzel içerikler çekebilirim istiyorsanız size. Ee, arkadaşlar bir tane de ipucu vereceğim size. Yani direkt söyleyeyim. Ee, otuzuncu videolarda falan e, dışarıdan videolar çekmeye başlayacağım artık size. Hadi bay bay arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Yağız Ali T V kanalına abone olmayı unutmayın. Altını çiziyorum ama.